Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Etkin Kütüphane Projesi kapsamında gerçekleştirdiğimiz söyleşilerimizde bugün yine çok kıymetli bir ismi sizlerle buluşturacağız. Avukat yazar Gökçe Atabek bizlerle birlikte. Kendisi mağdur kadınların gönüllü avukatlığını yapıyor. Bu anlamda çok önemli bilgilerle yolumuza ışık tutacak. Bunun yanı sıra 3 tane çok güzel yine yolumuza ışık tutacak bilgilerin içinde ihtiva ettiği bir kitabı da var. 3 farklı kitabı var. O kitapları da kendisinden dinleyeceğiz. Ancak ben ilk olarak kendisiyle tanıştırmak istiyorum. Zira şunu çok merak ediyorum. Bu kadar genç olmanıza rağmen Gökçe Hanım, hem mağdur kadınların gönüllü avukatlığını yapacak bir farkındalığa ulaşmanız, hem de bu güzel 3 eseri bizlerle buluşturmanız nasıl oldu? Bize bununla başlar mısınız anlatmaya?
Öncelikle merhaba tekrardan. Şimdi ben 7 yıldır yaklaşık avukatlık yapıyorum. Ağırlıklı olarak da ceza alanında çalıştım. Eskiden çalıştığım sevgili avukat Tülay Bekar, kendisi o yıllardır mağdur kadınlara gönüllü avukatlık yapıyordu. Ben de sayesinde aslında bu işe girdim. Bu bizim için çok keyifli, çok da güzel aslında. Yalnız şöyle söylüyorum, ceza avukatlığı yaptığım için bence birçok meslektaşım da bu konuda bana katılacaktır. Bizler gazetelerin 3. sayfa haberlerinden okuduğumuz, ana haberlerde izlediğimiz vahşetle aslında yüzleşiyoruz her gün. Yani çocuğu istismara uğramış bir anne gelip ağlıyor, evladını kaybetmiş bir baba gelip isyan ediyor ve biz tam da bunun karşısında tüm soğukkanlılığımızla onların ellerinden tutup onlarla birlikte bir adalet mücadelesi veriyoruz. Bu ilk başlarda beni çok zorladı. Ben ofisin bir odasına gidip ağladığımı hatırlıyorum, gece rüyalarıma girdiğini hatırlıyorum. Zaman geçtikçe ağlamamız duruyor, evet. Ama alışmıyorum. Alışmak kelimesini de reddediyorum. Bu şiddetle, bu mağduriyetle sonuna kadar mücadele etmeye de devam edeceğim.
Ama bende bu yazıya dökme aslında şöyle oldu. Sanki mağdur her çocuk, her kadın, her birey böyle benim sırtıma bir tuğla koyup gidiyordu. Yani ben her seferinde kamburlaşıyordum. Yani o dosyalar tamamen benim yüküm gibi olmaya başlamıştı.
Fazlasıyla içselleştiriyordunuz yani.
Evet, kesinlikle öyle ve yazmaya başladım. Yazdıkça hafifledim ve hani derler paylaştıkça çoğalır. Birilerinin belki kalbine dokunabildiğimi bilmek de beni çok mutlu etti. Çünkü insanlar kendilerinden bir şeyler bulduğunda o zaman sanki bir mücadele vereceklerse daha sıkı sıkıya tutunuyorlar gibi hissettim. Belki birilerine ilaç olur diye hissettim. Ve onun için böyle bu sürece girdim. Sonucunda da 3 tane kitabım oldu.
Çok güzel. Bu arada hemen şunu da değerli izleyenlerimize paylaşmak istiyorum. Gökçe ATABEK aynı zamanda Kişisel Dönüşüm ve Gelişim Derneği'nin de değerli üyelerinden birisi. Çünkü biz biliyorsunuz özellikle dezavantajlı kadınların hayatını iyileştirmek, onlara ne kadar değerli olduklarını fark ettirmek adına bu yola çıktık. Ve bu anlamda da Gökçe Hanım da bize yardımcı oluyor, destek oluyor kadınlarımıza ve derneğimize değer katıyor. Bunun için de teşekkür etmek istiyorum kitaplara geçmeden önce.
Ben böyle güzel bir oluşumun içerisinde olmaktan dolayı çok mutluyum ve aynı zamanda da çok gururluyum. Çok güzel işler yapılacağına da eminim.
Aynen, çok güzel işler yapıyoruz, yüreklere dokunuyoruz ve dokunmaya da devam edeceğiz.
Evet, evet, evet.
Şimdi ben ilk çıkan kitaptan sizlere bahsetmek istiyorum değerli izleyenlerimiz. Kitabın adı 5,5. Şimdi neden 5,5 olduğunu tabii ki Gökçe Hanım'a soracağız ama öncesinde ben arka kapak metnini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ön kapakta diyor ki zifirin acısından mı yoksa kahrından mı kan kusuyorsun? Peki ya hiçbiri değil de sihrin kendisi sensen. Çok güzel. Düşün, dipsiz bir kuyudasın. Kör, karanlık bir kuyu. Her yanını çevirmiş dar duvarlar kollarına değiyor. Örümcek ağları yapışıyor suratına. Soğuktan titreyen ellerinle bir hamle yapıyorsun ağlardan kurtulmak için. Her seferinde daha da sarıyor bedenini. Kurumuş ağzında kekremsi bir zifir tadı geçirmek için yutkunmak istiyorsun. Her seferinde daha da kaplıyor ağzının içini. Bir çare arıyorsun kendine, bir çıkış yolu bulmaya çalışıyorsun. Umut. O hiç vazgeçmediğin umut. Bir el gibi uzanıyor derinlerden. Kuyunun sonunda sana göz kırpan o ışığı görüyor musun? İşte tam oradalar. Hadi git, yanlarına seni bekliyorlar. Gerçekten kaleminden dökülenler benim tüylerimi diken diken etti. Peki bu kaleme dökülen o duygular nereden geliyor? Yani benim göz attığım kadarıyla kitabın ana teması ön yargı, adalet ve mücadeleden bahsediyor.
Neden özellikle bu temayı seçtim, bu kitabı anlatabilmek için? Tam olarak ne anlatıyorsun bu kitapta? Nasıl bir mücadele var?
Sizin de söylediğiniz gibi ön yargıdan bahsediyorum. Şimdi ben ön yargı konusuna biraz takıntılıyım. Çünkü açıkçası toplum olarak bizim hastalığımız olarak görüyorum ön yargıyı.
Ve bir iletişim uzmanı olarak hemen şunu da müsaadenle belirtmek istiyorum. Ön yargı dediğimiz hadise iletişimi daha başlamadan sekteye uğratan çok önemli bir unsurdur. O yüzden ben de eğitimlerimde her zaman defaatle söylüyorum. Lütfen ön yargılarımızı öngörülere çevirelim.
Kesinlikle öyle. Ben çok aslında dosyalardan ve müvekkillerimden çok şahit oldum bu konuya. Biz oturduğumuz yerden işte herhangi bir haberi izlerken ön yargılı davranıp işte kendimiz hemen bir mahkeme kurup, toplum mahkemesi kurup orada birilerini idam ediyoruz aslında. Buna da çok üzülüyorum çünkü bizim ön yargılarımız başkalarının hayatına mal olabiliyor. Bu kitaptan bir örnek vermek istiyorum.
Lütfen, lütfen.
Bir adam öldürme dosyasından dolayı tutuklanan ve hakkında da müebbet hapis cezası hükmü olunan bir müvekkilimiz vardı. Fakat kendisi adam öldürmemişti. Bir iftira sonucu içerideydi ve 5 yıl boyunca da içeride kaldı.
Hı hı.
Bu süreçte en sonunda beraat etti. Adalette yerini buldu. Fakat ben çıktıktan sonra kendisine neler hissettiğini, bu dönemlerde neler yaşadığını sordum.
Hı.
O da bana ilk şunu anlattı. İlk cezaevine girdiği zaman kendisinin ciddi bir hastalık geçirdiğini, bu yüzden de hastaneye götürüldüğünü anlattı. Hastaneye götürülüyor. Tedavisi bittikten sonra biliyorsunuz o koridorda bir süre elleri kelepçeli bir şekilde beklemesi gerekiyor. Onu jandarma ile birlikte beklerken bir baba ve çocuk ona doğru geliyor. Çocuk şaşırıyor tabii, yani elleri kelepçeli birini gördüğü için. Babasına dönüyor niye böyle diye sormak adına. Babası da tüm ön yargılarıyla çocuğunun gözlerini kapatıyor, kendine doğru onu çekiyor ve diyor ki bak çocuğum, kötü şeyler yaparsan bu adam gibi olursun. Şimdi benim müvekkilim bundan o kadar çok etkileniyor ki çünkü yapmadığı bir şeyden dolayı içeride. Ve 5 yıl boyunca çok fazla hastalık geçirmesine rağmen bir daha hastaneye gitmiyor. Kimse onu öyle görmesin diye. Yani bizim söylediğimiz herhangi bir cümle bile başkalarının hayatına mal olabilir. Onun için hep düşünerek konuşmalıyız. Hep olayın bir arkasında yaşananı, nedenini bilmeden konu hakkında yorum yapmamalıyız diye düşünüyorum. Bu yüzden onu ön yargıyla ilgili bir farkındalık yaratmak adına Bunu da konu ettim kitabımda.
Çok güzel olmuş çünkü zaten mesela hep ne diyoruz? İletişim, iletişim, iletişim diyoruz. Biz aslında toplum olarak konuşmayı gerçekten çok fazla seviyoruz ama iletişim kurabiliyor muyuz? Ne yazık ki hayır. Çünkü iletişimin gerektirdiği bazı unsurlar vardır. Bunlardan bir tanesi ön yargılarımızdan kurtulmak, bir diğeri düşünerek konuşmak. En önemlisi, yine altını defaatle çiziyorum, dinleyebilmek, dinlemek. Biz ne yazık ki işte bunu gerçekleştiremediğimiz için toplumca konuşuyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz. Peki anlaşabiliyor muyuz? Minimumda.
Evet, kesinlikle.
Ne yazık ki anlaşamıyoruz. O yüzden çok önemli bir noktaya farkındalık yaratmaya çalışmışsın. Cirmimiz kadar yer yakıyoruz aslında Gökçe'cim, öyle değil mi?
Evet.
Yani evet, sen ne kadar zamanını aldı bu kitabı ortaya çıkarmak?
Yani ben aslında mesleğe başladıktan sonra her etkilendiğim dosyayı bir köşeye unutmamak adına not ettim. Yani o yüzden bence 2013 yılından beri öyle diyorum, yani 7 yılımı toplamda aldı ama o muhtemelen 2-3 yılımı aldı. 5,5 haline gelebilmesi en azından çok 3,5.
Neden 5,5 onu soracaktım.
Ha, 5,5.
5,5 nasıl bir anlam ihtiva ediyor?
Şimdi şöyle, biz evet mahkemelerde bazen adalet geç tecelli edebiliyor. İnsanlar bu süreçte çok yorgun düşebiliyor. Bazen sırf bu sebeplerle bu savaşa bile girmiyorlar. Benim kitabımda 5,5 aslında benim kurduğum mahkemenin adı ve benim 5 karakterim de o mahkemede yargılanıyorlar. Aslında onlara olması gereken adaleti verdiğimi düşündüğüm mahkemem. O yüzden adı 5,5.
Çok güzel, çok güzel. Peki hadi 5 farklı kişi üzerinden bunu yapıyoruz.
Evet.
Peki buçuk?
Aslında olmayan bir mahkeme olduğu için 5,5. Çünkü 5 evet var, 1 var, 2 var, 3 var ama 5,5 olmayan bir mahkeme. O da benim kurduğum mahkeme. Onun için 5,5 o yüzden var.
5. Ceza Mahkemesi değil, 5,5.
Evet, evet yani yok aslında.
Ceza Mahkemesi olarak adledebiliyoruz yani.
<laughs> Evet, evet.
Peki adalet ve mücadele dedin, bir diğer teması kitabın.
Evet.
Adalet noktasında nasıl bir farkındalık yaratıyorsun 5,5 adlı kitapta?
Burada adalet ve mücadeleyi bir arada görüyorum. Çünkü kişi başına her ne gelirse gelsin, adaletin sağlanacağını bildiği sürece sonuna kadar mücadele ediyor. Bunu gördüm, görmeye de devam ediyorum. Bu kitapta örneğin babası tarafından istismara uğramış bir çocuğumuz vardı. Annesiyle birlikte ilk geldiklerinde inanılmaz yıkık ve inanılmaz üzgünlerdi doğal olarak haliyle.
Haliyle.
Fakat biz o adalet mücadelesini vermeye başladıktan sonra birçok olumsuzlukla karşılaştık. İşte bir takım delil yetersizliklerinden dolayı dava açılamadı vesaire ve bu sürelerde çok üzgündü müvekkillerimiz. Ama sonunda davayı açtırdık. Bu süreçten sonra bile onlardaki değişim inanılmazdı. Yani Ucunda bir ışık.
Kendilerine güven mi geldi? Özgüvenleri mi oluştu?
Kesinlikle, kesinlikle ve dediler ki evet, yani adalet aynen öyle yerine gelirse biz bunu devam etmeliyiz.
Umutları perçinlendi.
Ya büyük bir mücadele vermeye başladılar. Onun için ona olan inanç, yani adaletin gerçekten tecelli edeceğine inanmak bir insanın hayatında çok önemli. Hayata daha da sıkı tutunuyorlar. Başlarına ne gelirse gelsin. Onun için onu da bu kitaba konu etmek istedim.
Şimdi Gökçe'cim, özellikle bu kitabın ana temalarından bir tanesi de mücadele olduğunu görüyorum. Bunun altını çizmişsin. Ve nacizane fikrim, mücadele konusunda insanlarımız ne yazık ki korkuyorlar mücadele etmekten. Bazen korkuyorlar ama sadece adalet noktasında değil, her noktada görüyorum. Bazen korkuyorlar, bazen de üşeniyorlar, tembellik ediyorlar.
Doğru.
Aslında tembellik etmeden gerçekten mücadele ettiğimizde nelerin sahibi olacağını görsek veya hayallerimize ne kadar da güzel gidebileceğimizi anlayabilsek belki kimse o mücadeleden kaçınmayacak. Davalarda da tabii ki bunu görüyorsun, öyle değil mi?
Kesinlikle biz de aynı şekilde buna çok fazla denk geliyoruz. Ya işte maddi durumlarının kötü olduğundan bahisle herhangi bir masraf yapmamak adına bu süreçlere girmiyorlar. Ya da çok uzun süreceğini düşündükleri için bu süreçlere girmiyorlar ya da korkuyorlar. Ama ne olursa olsun sistemimizde buna ilişkin çözümler çok. Örneğin bir avukat tutmak istiyorlar ama hiç maddi durumları yok. Bu noktada CMK ve adli yardım merkezleri var Türkiye'nin her ilinde. Gönüllü olarak avukatlar yardımcı olabilir. Bu süreçte onların ellerinden tutabilirler. Ya da korkuyorlarsa işte 6284 sayılı yasamız var bir kere her şeyden önce. Bu sayede kendilerini koruma altına alabilirler. Durumun vehametine göre kolluk kuvvetleri kapısında bile o kişiyi koruma altına alabiliyor. Onun için hiçbir zaman hiçbir suretle mücadeleden vazgeçmememiz gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle ve bir diğer kaleme aldığın eser de Ölümün Gece Örtüsü. Şöyle hemen değerli izleyenlerimizle de paylaşalım kitabımızı. Ve ben tabii ki yine arka metnini okumak istiyorum çünkü gerçekten çok beğendim. Keşfedebilirsin, hırslanabilirsin, öfkelenebilirsin, nefret edebilirsin, savaşabilirsin. İntikam alabilirsin, tutsak kalabilirsin, vazgeçebilirsin, kaçabilirsin. Ama kaosun içinde gerçeklerle yüz yüze geldiğinde ölüm ve yaşam arasındaki ince çizgidesin. Ve şimdi sen hiçbir yerdesin. Aşk, nefret, sevgi, öfke, intikam. Onlar aşırılığın girdabına girdiği an her şey ziyan olur. Bazen acı verir, bazense öldürür. Son ne olursa olsun aşırılık bumerang gibidir. Bir gün mutlaka sana geri dönecektir.
Çok güzel yazmışsın hakikaten, yine anladığım kadarıyla kaleminde hep duygulara dokunmayı tercih etmişsin. Böyle bir dil kullanmışsın ki bu çok güzel zaten. Peki Ölümün Gece Örtüsü bize ne anlatıyor?
Ölümün Gece Örtüsü aslında arka kapakta okuduğunuz gibi öncelikle ben yine bu benim fikrim ama biz genellikle aşkı, sevgiyi, nefreti, öfkeyi, sinirleri, her şeyi aşırılarda yaşıyoruz toplum olarak. Böyle hissediyorum. Ve bu aslında dönüp dolaşıp karşımızdakine değil, yine bize zarar veriyor.
Muhakkak.
Yıllarca kurduğumuz hayatlarımızı bile böyle bir hiç gibi atabiliyoruz sırf bu duygularımızın aşırılığından dolayı. Birincisi buna değindim ama aslında asıl anlatmak istediğim bir kişinin aileden, toplumdan ve çevresel etkenlerden eğitimle birlikte ve yaşadıkları tecrübelerle birlikte nasıl patolojik bir vakaya dönüştüğünü anlatıyorum aslında. Yani nasıl bağımlı bir kişiliğe dönüştüğünü anlatıyorum. Çünkü ben eğitimimizin doğumla, anneyle birlikte başladığına inanıyorum.
Muhakkak, muhakkak. İlk öğretmenimiz annelerimiz derim ben de her zaman.
Evet, evet. Çünkü baktığımız zaman bugün bir katil de, yere tüküren bir adam da, ne bileyim işte suç işleyen insanlar da ya da profesörler, doktorlar, çok başarılı insanlar da her birimiz bir annenin evladıyız. Ve bu yüzden ilk eğitimimizi onlardan aldığımız için hani diyoruz, KitKat'te de bunu söylüyoruz, kadını eğitmek toplumu eğitmektir diye. Gerçekten de öyle. Buna değinmek istedim çünkü buradaki karakterim hakikaten yaşadıkları sonucunda bir suç makinesine dönüşmüş durumda. Yine ön yargılardan bahsettim. Acaba onu yaptıklarıyla yargılamalı mıyız ya da yaşadıkları dolayısıyla böyle yaptığı için anlamalı mıyız?
İşte burada da galiba yine iletişimin en önemli unsurlardan bir tanesi olan iletişimde empati devreye giriyor.
Ya, evet.
Çünkü empati kurmayı becerebildiğimiz zaman çok güzel bir Kızılderili sözü vardır. Karşındaki kişiyle ilgili bir beyanda bulunmadan önce, bir fikirde bulunmadan önce 3 gün onun makoseniyle gez.
Evet.
Çok kıymetli. İşte empati burada zaten kendini gösteriyor. Ve ben nacizane her zaman şunu söylerim. Empati her kapıyı açan altın bir anahtardır. Karşımızdaki kişileri yargılamadan önce, onları alıp bir noktadan bir noktaya koymadan öncesinde acaba ne yaşadı, ne oldu ki böyle bir davranış durumu içinde diye sorgulamamız, sormamız gerekiyor. Aslında zihnimiz var, duygularımız var, düşünebiliyoruz, birçok şeyi akıl edebiliyoruz. Ve gerçekten müthiş bir zihin hazinemiz olmasına rağmen biz insanoğlu genelde bunları kullanmaktan imtina ediyoruz. Aslında kullansak duygularımız, hislerimiz, zihnimiz bizi doğru yolu gösterecek. En azından önemli bir tabela görevi görecek.
Evet, evet.
Bak bu tarafa diye. Ama ne yazık ki kullanamıyoruz, öyle değil mi? Senin bu anlamdaki gözlemin nedir?
Evet, kesinlikle söylediğiniz gibi.
Ve üstelik sırf bunu kullanamamamız dolayısıyla hem kendimiz hem karşımızdaki herkes zarar görüyor. Huzura eremiyoruz bir kere, güven duyamıyoruz, sürekli korkuyoruz, sürekli adımlarımızı atarken şüpheleniyoruz. Onun için aslında bütün bunlardan sıyrılıp dediğiniz gibi bu yargılamaları bir kenara bırakarak hareket etsek, düşünsek, anlayışlı olabilsek her şey çok daha güzel olacak.
Son aslında tamamen bu konuyu konu edinen bir film vardı, izlemişsindir, Joker. Tam olarak aslında şu anda konuştuğumuz her şeyi beyaz perdeye aktaran bir filmdi.
Evet, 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 evet,
İlk önce demiştim hatta, yani yönetmen niye bu kadar kötü bir film yapmış diye. Sonrasında baktım ki birazcık daha derinine inince tam olarak bu konuştuğumuz şeyin çevresel etkilerin insanı nasıl patolojik bir noktaya kadar götürebileceğini anlatıyor.
evet.
İzlemenizi tavsiye ediyorum ki yapmayalım böyle şeyler, öyle değil mi?
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Çok kısa bununla ilgili şunu söyleyeceğim. Çevresel etkiler, ön yargılar, insanları fişlememiz vesaire gibi şeylerin insanlara ne yaptığını gördük. Peki bunları yapmadığımız zaman insanlara ne oluyor? Hadi olayı bir de tersten düşünelim. Bir de bunu tersten dillendirelim. Ne dersin?
Evet, evet, kesinlikle. Bunu yapmadığımızda işte o zaman yani ben tabii mesleki olarak hep adaletle ilgilendiğim için hep ona geçiyor.
Tabii, tabii.
Ama bunları yapmadığımız zaman gerçekten insanlar çok daha güvenli bir ortamda, huzur içerisinde, üzülmeden, zarar vermeden, kötü düşünmeden, işte suç makinesine dönüşmeden, öldürmeden çok daha huzurlu bir hayat yaşıyor. Ve bu her insanda böyle olduğunda topluma yansıyor.
Evet. Bizim Kilget'te de birinci yapmaya çalıştığımız şey toplum bilincinin ve farkındalığının yükselmesi.
Evet, evet. Aynen, aynen.
Yükselmiş oluyor. Çünkü farkındalık sahibi, ben her zaman derim, insanın bilinci insanın kalitesini tayin eder.
Evet, kesinlikle öyle.
Sadece o bilince erişmemiz çok önemli. Ona erişebilmemiz gerekir ve son kaleme aldığın eser, 3. koğuşu da hemen izleyenlerimizle paylaşmak istiyorum. Kaybedecek çok az şeyi kalmış bir insanın tehlikeli hikayesi bu. Nazım'ın hikayesi. Sana etiği sorgulatan, yargılamak yerine düşünmene ve empati kurmana sebep olan, tüm kararları yine sana bırakan, onun için uzun ama senin için kısa bir hikaye. Hayatta en değerlilerini gözlerinin önünde kaybetmenin acısıyla çıktığı intikam yolunun hikayesi. İntikam her seferinde koluna takıp yanında ölümü de getirir miydi sahiden? Peki insan ölümü hak eder miydi gerçekten? İdam edilen suçlular mesela hak etmişler miydi ölümü? Yaşarken yaptıkları kötülüklerin cezasının yaptırımı olabilir miydi ölüm? Peki yaşam hakkı mıydı şu kanunların en tepesinde düzenlenip kutsal sayılmış olan? Sence de çok soru yok mu yıllardır cevapsız bırakılmış ortada kalan? Hadi gel birlikte arayalım tüm soruların cevaplarını. Hoş geldin sevgili okuyucu, iyi ki karşılaştık demişsin.
Evet, ben de kitabımda hoş geldin sevgili okuyucu demiştim.
Evet.
Çünkü o karşılaşma gerektiği için yaşanan bir karşılaşma olduğuna inanıyorum. Eğer o kitap okuyucunun eline geçtiyse onun içindeki bilgilerle buluşma vakti gelmiştir o kişinin. Aynen bizim ve izleyenlerimizin artık bu kitaplarla buluşma vaktinin geldiği gibi.
Evet.
Peki sevgili Gökçe, 3. Koğuş kitabında ne anlatıyorsun?
Üçüncü koğuşta aslında her şeyden önce çok soru soruyorum ve bunu okuyucuya soruyorum ve kararı da ona bırakıyorum.
Hı hı.
İnsan ölümü hak eder mi diye soruyorum her şeyden önce. Bir kişinin her ne yaptıysa, kötü, iyi hiç fark etmez. Başına her ne geldiyse, başka biri tarafından yaşam hakkının elinden alınmasını soruyorum. Doğru mu diyorum, yanlış mı diyorum? Ve bunların cevabını aslında gerçekten hikayeyi anlatarak okuyucuya bırakıyorum. Çünkü bizler adaleti kendi kendimize sağlama kararı vermeye de müsait olabiliyoruz bazen. Fakat adaleti kendi kendimize sağlarken aslında bir yandan bir sürü şeyi yok ediyoruz, bir sürü şeye zarar veriyoruz. İşte bu noktada gerçekten adalete döndüğümüzde aslında her şeyin daha doğru ve olması gerektiği gibi ilerleyeceğini ama kendi kendimize yaptıklarımızın bize ve çevremize aslında nasıl zararlar verdiğini anlatmak istiyorum bu kitapta da.
Evet, evet, gerçekten çok çok önemli bir konu. Ve ben değerli izleyenlerimize her üç kitabı da edinmelerini, kütüphanelerinde yer etmesini gerçekten tavsiye ediyorum. Bu arada sohbetimizin sonuna gelirken son olarak senden şu bilgiyi de alalım sevgili Gökçe. Dedin ki ben mağdur kadınların haklarını da savunuyorum. Yani onlara gönüllü avukatlık da yapıyorum. Peki sana gelen mağdur kadınları da göz önünde bulunduracak olursak, gerçekten kadınlarımız haklarını biliyorlar mı? Genel olarak senin bilmediklerini düşündüğün haklar neler? Bu anlamda da bu programımızın sonunda bir farkındalık yaratalım mı? Ne dersin?
Kesinlikle harika olur. Maalesef haklarımızı bilmek konusunda biraz gerideyiz.
Hı hı.
Bir kere her şeyden önce bir kadın olarak şiddete uğradığınızda ne yapmanız gerektiğini iyi bilmediğiniz takdirde hiçbir şey yapmamayı tercih ediyorsunuz. Ve kendinizi çok çaresiz ve yalnız hissediyorsunuz. Aslında bu noktada bilgilendirmek ve bilinçlendirmek çok önemli. Çok fazla yaşıyoruz biz. Son çare artık isyan eden kadınlarla karşılaşıyoruz. Ama bu noktada aslında şöyle şeyler var. Bir kere her şeyden önce Türkiye'nin birçok ilinde kurulmuş kadınlar için merkezler var. Örneğin Ankara'da Gelincik Merkezi var.
Kadınımız mağdur olduğunda doğrudan arama yaptığında kendisi için ne gerekiyorsa yapıyorlar. Kendisinin sadece bu bilgiyi vermesi bile yeterli oluyor. Yine bunun dışında 6284 sayılı yasa var, İstanbul Sözleşmesi var. Bütün bunlar sayesinde kadınlar herhangi bir şiddete uğradıklarında koruma altına alınıyorlar aslında devlet tarafından. Onun için haklarımızı bilmemiz hakikaten çok önemli.
Pozitif ayrımcılık da aslında adaletimize kadınlar için söz konusu diyebiliriz herhalde, değil mi?
Diyebiliriz.
Evet.
Yani biz şeyi görüyoruz, işte koruma vardı ve öldürüldü. Bunlar oluyor. Fakat burada önemli olan şu. Durumun vehametine göre en doğru başvuruyu yaparsak aslında, örneğin 6284'te işte koruma aynı gün içerisinde çıkartılıyor ama durum çok vahimse bir kolluk kuvveti de onun aslında bulunduğu yerin başında bekliyor. Bu noktada biz hem kadın cinayetlerini hem şiddeti daha da aza indirgeyebilir hale geliyoruz. Çünkü o kişi gidip kadına ulaşamıyor zaten. Ya da kadınımızı alıyoruz, bir adresi bilinmeyen bir sığınma evine götürüyoruz. Bu sayede yine ona ulaşılamıyor vesaire. Yani önemli olan hakikaten haklarımızı bilip ona göre hareket edip bu süreçte de her türlü mücadeleyi yine tekrar ediyorum vermemiz olacak diye düşünüyorum.
Kesinlikle sevgili Gökçe, gerçekten çok keyifliydi seninle sohbet etmek. Dolu dolu bir sohbet oldu.
Benim için de öyle.
Yüreğine sağlık, ayaklarına sağlık. Değerli izleyenlerimiz, bu üç güzel eserin yazarı olan avukat Gökçe Atabek bugün bizimle birlikteydi. Biz söyleşimizden çok keyif aldık. Umut ediyoruz ki siz de keyif almışsınızdır. Tekrar teşekkür etmek istiyoruz Gökçe'cim. Bu arada bitirmeden önce özellikle altını çizmek istediğin son bir görüşün varsa onu da alalım senden.
Ben çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Buraya benim için de çok keyifliydi buraya gelmek. Harika oldu. İyi ki karşılaştık sizinle de ve aynı şekilde izleyicilerimizle de.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenlerimiz, bir başka söyleşide yine böyle kıymetli konuklarla sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.